E, merhaba arkadaşlar. Bugün doğadan topladığımız hem yenilebilir hem de şifalı bir bitki iğnelik otu. Arkadaşlar, iğnelik otu toplamanın tam zamanı. İşte körpe yaprakları, bu iğne kısmının oluşmaması e, bu bitkinin körpeliğini koruyor. Bu nedenle arkadaşlar bu dönemde e, taze olarak bu yaprakları toplayabilirsiniz. Maydanoza benzer bir özellik gösteriyor yaprakları. Buradan e, bir miktar topladık. Değerli dostlar, şu anda mis gibi kokuyor. Gerçekten kendisine has çok keskin bir aroması, kokusu var. Bu koku da e, özellikle Ege mutfağında e, yemeği yapılarak veya meze olarak kullanımını çok yaygınlaştırıyor. Bu bitki bizim bölgemizde, Karadeniz bölgesinde de sıklıkla var. Bir miktar topladık ve bunu da sizlere tanıtmaya çalışacağız. Arkadaşlar, iğnelik otu gerçekten çok lezzetli yemeği yapılabilen, yine mezesi yapılabilen, hem şifalı özelliği olan hem de yenilebilir bir yabani ot. Doğada çokça bulunuyor ve e, buna leylek gagası veya turna gagası da deniyor. Çünkü meyveleri iğnemsi bir e, yapıda oluşuyor, işte gördüğünüz gibi. Ama daha çok iğnelik otu deniyor. İşte meyvesinin iğneye benzemesinden dolayı, iğne gibi ucunun e, uzamasından dolayı bu isimle anılıyor. Bunu e, değerli arkadaşlar, şu anda şu anda Şubat ayının içerisindeyiz e, ve ılıman iklimlerde bu dönemde yapraklanıyor. Daha e, tohum ve meyve oluşturmadığı bir dönem ve yapraklar gerçekten çok taze, körpe, bu şekilde toplanarak arkadaşlar yemeği yapılabilir. İğnelik yemeği nasıl yapılıyor? Toplanan bu yapraklar arkadaşlar güzelce yıkandıktan sonra e, kaynar suya konuyor e, ve burada çok hafif bir haşlanma e, şeklinde bir uygulamaya tabi tutuluyor. Daha sonra çıkarılıp suyu süzüldükten sonra yağda kavruluyor. Yoğurtlu, yumurtalı, kıymalı gibi yemekleri yapılabiliyor. Gerçekten müthiş lezzetlere sahip. Ayrıca bitki kurutulduktan sonra şifalı çay da yapılmaktadır. Arkadaşlar, bunun içerisinde bulunan bileşiklerden dolayı ağrı hafifletici, bağışıklık güçlendirici, yine kanama önleyici etkisi olduğu biliniyor. Bununla birlikte böbrek sağlığını teşvik ediyor, karaciğer yağlanmasını önlüyor. Yine menopoz tedavisinde etkilidir arkadaşlar. Cilt bakımına destek verir. Yine saç bakımı için de suyu kullanılabiliyor. Ama her şeyden önce lezzetli bir yemeği yapılabilir. Bu e, şifalı ve yenilebilir, doğada kendiliğinden yetişen iğnelik otu. İşte arkadaşlar yaprak özellikleri. Yine ekranın alt köşesinde gördüğünüz gibi meyve bağladıktan sonraki iğne e, şeklini alan meyvesiyle e, şifalı bitki dediğimiz gibi iğnelik otu.